Enes Kara isimli bir üniversite öğrencisi, bütün Türkiye biliyordur, sizler de duymuşsunuzdur. Onun intiharıyla birlikte aslında tarikatlar, cemaatler ve onların yurtları gündeme geldi. Bu çok konuşuldu, hala da aslında konuşulmaya devam ediyor. Sizin partiniz dışında sizin kişisel olarak görüşünüzü merak ediyorum. Cemaatler, tarikatlar, onların yurtları kapatılmalı mı, devam mı edilmeli? Siz neler söylüyorsunuz?
Evet, öncelikle Allah'tan rahmet diliyorum. Hem Enes'e hem Bahadır'a. Bir intihar vakası daha var maalesef. Bir KHK'lı çocuğu 16 yaşında, diğeri 19-20 yaşında meslektaşım tıp fakültesi.
O da gencecik bir çocuk.
Allah'tan rahmet diliyorum öncelikle. İlk günlerde konuşmamamın ve dikkat ettiğim birçok hekimin de konuşmamasının çok özellikli bir nedeni var. Çünkü bu tip olaylar romantize edildiğinde, yani intihar olayından bahsediyorum, fazla yüceltilerek ele alındığında maalesef tetikleyici bir etki yapabiliyor ve sınırdaki insanları intihar eder duruma getirebiliyor. Enes'in mesajını <clears throat> defalarca dinledim. Tam bir sıkışmışlık hali. İçinde bulunduğu ortam bir problem. Bir defa en büyük hadise zorlamadır. Yani insanları zorladığınız zaman onları çaresiz bırakırsınız. Öbür taraftan ailesinin <clears throat> özür dilerim, olaya bir anlamda sahip çıkması ve onu o ortamda tutması, çocuğun bir anlamda hayatının elinden alınması, onun tercihi olmayan bir hayat yaşaması, bunların hepsi çok büyük sorun. Ve bunların hepsi aynı zamanda İslam perspektifinden baktığınızda da sorun. Bir yerde zorlama varsa kimse bana orada İslam'dan bahsedemez. Yani çünkü bu inanç meselesi bir tercihtir. İnsanların bir seçimidir. Burada daha iddialı bir şey söyleyeyim. Eğer bu dünyada özgürlükten bahsediyorsanız aslında özgürlüğü savunan veya özgürlüğü çıkartabileceğimiz alan Size nasıl ifade edeyim? Bir bilimsel alandan özgürlük çıkmaz. Bilimsel alandan ancak bir zorunluluk çıkar. Yani kimyasal ilişkiler, fiziksel ilişkiler, psikolojik ilişkiler, neticede bilim sizi bir anlamda bir determinizme götürür. Ama ancak din insanların önüne bir özgürlük alanı açar. Ve kendi içerisinde kendinin reddedilmesini de size sunar. Yani kabul edersiniz veya reddedersiniz. Gerçekten çok üzücü. Yani hem Enes için üzücü, hem İslam'ın anlaşılması açısından üzücü. Yani birçok açıdan üzücü. Nasıl önlenir? Birinci olaya dönelim. Tabii bu o ilk günlerde baktım, ortaya iki radikal grup çıktı. Bir kısmı hiç toz kondurmuyor. Yani hatta olayı nedeni olarak ateistleri gösteriyor. Böyle bir yaklaşım var. Bu tarafa bakıyorsunuz, Stalinist bir takım önermeler, işte kapatalım, yok edelim vesaire. Yani şunu söylüyorum, bir defa bu dünyadaki her insanın bir başkasının hakkını çiğnemediği sürece arzu ettiği şekilde yaşayabilme hakkına inanırım. Bu benim için mantıklı olmayabilir, bu benim için anlamlı da olmayabilir ama onun o hakkı ve o özgürlüğü vardır. Ve bu herkes tarafından savunulmalıdır. O yüzden insanlar, hatta şunu sorabilirsiniz bana, öyle bir din anlayışınız oldu mu? Hayır, olmadı. Hiç öyle bir anlayışım olmadı. Öyle bir tecrübem de yok yani. Ama benzer şekilde inanan insanların bir arada yaşama ve hayatı birlikte göğüsleme hakları vardır. Bunu elinden alamayız. Ha, yurtta veya ilişkilerde bir takım sorun var mı? Elbette var. O zaman bunu şey yapacağız, bunu ele alacağız. Tabii ki şunların öncelikle yapılması gerekiyor. Belli bir standardın ortaya konması gerekiyor. Yani öğrenci yurtları, bunu sadece öğrenci yurtları açısından demiyorum. Yani cemaat ilişkileri bakın sadece dindarlar içerisinde değil. Bunu seküler gruplarda da görürsünüz. Yani böyle sıkı markaj, bir anlamda belli hareketlere ve davranışlara zorlanma.
İnsanların bu arada birbirini suistimal etmesini, birbirlerini istismar etmesini önleyecek, insanların gelişimini önleyecek olayları ortadan kaldıracak bir takım düzenlemelerle tabii.
Denetlen.
Ya bunun ilacı şudur. Şunu soruyorsanız bana, yani şunu tamamlayayım.
Şimdi Cihangir Bey şurada, buyurun.
Tarikat meselesi. Tarikat olsun, başka fikirler olsun. İsterse en uçuk fikirler olsun. Önemli olan şudur. Özgür olmalarıdır. Bir şeyler yapmak istiyorsa yetkiyi de verirsiniz, sorumluluğu da verirsiniz ve denetlersiniz. Yani onlardan şeffaf olmasını beklersiniz. Yani şeffaflıkla bu işlerin ve denetimle bu işlerin düzeltilebileceğine inanıyorum.
Geçen yaşadığım küçük bir şey vardı. Bunu da izleyicilerimizle paylaşmak isterim ki kameraman arkadaşım da oradaydı. Siyaset konuşulan bir ortamdı ve bir genç uzaktan dinliyordu. Sonra ki siyaset dediğimde hakikaten bilinen siyaset yapan isimler, isim vermeyeceğim, kendileri konuşmak isterse ya da anlatmak isterse anlatır. Orada gençlerden biri ayağa kalktı ve ben Ensar'da istismara uğrarken siz neredeydiniz dedi. Hepimiz buz kestik. Ve o çocuğun gözündeki öfkeyi gördük. Kesinlikle iletişime kapalıydı. Kimseyle konuşmuyorum. Ben en son konuşmak istediğim insanın bile istismarına uğradım. O yüzden lütfen siyasetçiler laf etmesin. Sizler de etmeyin. Sizler bizim için ne yaptınız diye haykırdı. Böyle donup kalmıştık. Bunu da buradan aktarmış olayım.
Ya bunlar çok büyük olaylar ama söylemek istediğim şu. Yani bakın, Türkiye'de aslında resmen tarikat diye bir şey yok, öyle değil mi?
Yok.
Yok, resmen yok. Fiilen var mı? Var. Ortada 100 senelik bir toplumsal deney var ve toplumun böyle bir talebi var. Ne yapalım? Yani toplumu sürelim mi?
Tabii ki.
Toplumu mu kapatalım? Hani herkes kapatmaktan bahsediyor. Şimdi tarikat dediğiniz, bu tasavvuf dediğimiz hadise bugünkü gibi yozlaşmış bir hadise değil. Buralar insanları, geçmişte insanları eğiten, bakın bugün özgür olmadıkları için yer altında değiller ama bugün merdiven altındalar. Çünkü hukuken yoklar ama fiilen ortadalar. Bu yüzden siyasetin ve siyasetçinin manipülasyonuna açık haldeler.
Bunları ancak belli yetki ve sorumluluk, yani hukuki bir tanımını yaptığınızda ve belli sorumluluklar verdiğinizde, yani kanun karşısında muhatap aldığınızda onların kendilerini geliştirmesini ve bir anlamda denetimle daha sağlıklı ilişkiler içine girmesini sağlayabilirsiniz. Yani olaya bu yönden de bakmak zorundayız. Yoksa toplumların talepleri bu şekilde bastırılmaz. Hiçbir zaman da başarılı olmadı dünyanın hiçbir yerinde. Bunu söylemek istiyorum.